Şu kahvaltının güzelliğine bak. Ben de bunu yiyeceğim. Şaka şaka, sadece bunu yemiyorum. Bunları da yiyorum. Bir de bunu içiyorum.
İkinci günden herkese selamlar. Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ee, hemen girmişken abone olursanız seviniriz. Yorum yaparsanız daha mutlu olurum. Tabii ki de alt tarafta beğeni tuşu var. Ona da basarsanız güzel olur. Şimdi ee, ilk eventten çıktım şu anda. Üç, ikinci günün ilk eventi bu. Ee, biraz saçma sapan bir eventti. Şöyle yani aslında benim eventim çünkü sevdiğim bir event. Çok denemiştik. Yaptık bu arada. Herhangi bir sıkıntı yok çok şükür ama organizasyonun ne kadar kötü olduğundan şimdi bahsedeceğim. Çünkü bunlar önce bir timeline yayınladılar. İşte e, benim saatim normalde onda. Dedim ki ben ona göre kalkarım, işte şöyle şöyle yaparım, hazırlanırım. Saat dokuz gibi falan buraya gelirim, işte burada hazırlanırım. onda çıkarız. Ondan sonra hop timeline de değişti. Bunu beni on bire aldılar. on bir, on bir on beşe falan aldılar, tamam. Dedim ki o tamam süper. on bir on beşte ee, daha iyi dinlenirim falan, güzel. Ama olsun ben yine de erken gideyim, ben oradakileri izleyeyim falan. Hani birazcık şeye, event'e hakim olayım falan. Dedim ki ben saat dokuz, dokuz buçuk gibi falan buraya geleyim. Tamam. Geldim buraya saat dokuz buçukta. Ben oturdum şeye, ring şeye, e, seyirci yerlerine. Neyse aklıma gelmedi tam şey kelime. Oturdum oraya, izliyorum. Baktım bizimkiler, bizim yarışanlar yukarı çıkıyor. Ulan dedim bu işte bir şey var. Bir gideyim bakayım. Bir gittim baktım. Nereye kanka? E kanka birazdan çıkacağız. on dakika var. Nasıl dedim ya, saat timeline değişmedi mi? Yine değişti dedi. Eski timeline'a geri aldılar dedi. Saat onda çıkacağız biz. Oğlum duyurmadılar bunu. Kanka değişti işte, şeyde bakarsan Circle'da var. Circle'a bak dedi. Girdim Circle'a bir baktım. Harbiden değişmiş. İkinci defa değişmiş yani. Neyse hemen ko- bu, aldım çantayı, koştum koştum yukarı çıktım. Üstümü değiştirdim. Baktım bizi anons ediyorlar. Ne bir ısınma, ne bir önden bir açma bile yapmadım. Ya. Hiçbir germe merme hiçbir şey yapmadım. Direkt üstümü değiştim ve aşağı indim. Aşağıda birkaç pistol squat falan denedim. Ama hiçbir ısınma yok. Neyse dedim vardır her şeyde bir hayır. Artık eğlenmeye bakacağız. Çıktım harbiden patır patır yaptım. Sıkıntı yok. Yani elimden geldiği kadar zorladım kendimi. Olduğu kadar time cap'a da kalmadık. Çok şükür bitirdik. Belki bu şey eventle birazcık yukarı çıkarız. Ha, yüksek bir ihtimal final olmayacak. Çünkü kata, kat yeriz yani orada finale, çünkü ilk yirmi kişi falan kalacak. E, onu biz kaçırdık o treni. O tren gitti yani. Olsun. Şimdi otelden çıktık.
Çıktım daha doğrusu tekim. İkinci event için gidiyorum. İkinci günün ikinci eventi. Keşke böyle ee, video çekebilsem size. Bir dahakine kameraman tutacağım. Gelsin orada da, oradan görüntüler de koysak çok güzel olacak. Oradan görüntüler koyamayınca hiçbir anlamı yok. Çok saçma yani. Bu sene canlı yayın da çok saçma. Canlı yayında da paralı yapmışlar. Kendi sitelerinden izleniyor. YouTube'dan değil. Normalde YouTube'dan yapılıyordu. O zaman o zaman herkes izleyebiliyordu. Şimdi sadece parayı veren izliyor. Dünyanın en saçma şeyi. Neyse. Öyle olsaydı mesela ben oradan kendi görüntülerimi alırdım. Event'te de bin metre bike var. Maksimum clean jerk, klişe, maksimum snatch var. Keşke clean jerk olsa. Hedefim yine doksan. Çünkü zaten benim P R'ım da doksan. Burada da P R'ımı yaparsam hedefimi gerçekleştirmiş olurum.
Ha yüzü geliyor, yüzü geliyor. Alırsa biz düştük. ten seconds, one hundred kilograms. Five. Hadi abi, hadi artık. Kalk.
Rep! Bravo! doksan aldı.
Var ya.
Rep, rep. Rep, rep. Bravo, doksan geldi. Selamlar arkadaşlar. İkinci gün bitiyor. Yani şimdi otele doğru gidiyorum. Üstümü değiştireceğim. Dilan bekliyor merkezde. Oraya geçeceğim. Uf, ben de şimdi eventten çıktım. İkinci event bitti. Çok şükür ve hele şükür kendimize geldik. İkinci günün sonunda açıldık. Birazcık sıralamayı yukarı çıkarttık en azından. P R'ım normalde doksan kiloydu. Zaten buraya gelmeden önce bir hafta önce almıştım doksan kiloyu. Burada da aynı şekilde doksanı yapıştırdık. Artık doksan netleşti. doksan beş deneyecektim ama zamanım kalmadı. Yanlış orada strateji izledim. Yani yukarıda mesela seksen kilo denedim. E, ısınırken. Dedim ki hemen bike'tan indiğimde seksene takar, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş yaparım. Bu şekilde planlamıştım. Ne olduysa yetmiş beş ile başladım. Yani direkt taktım yetmiş beş hemen. Bir yetmiş beş bastım. Bir kendime geldim. Sonra hemen yükseltmeye başladım. seksen, seksen beş, doksan şeklinde gitti. Yani orada bir strateji hatası yaptım. doksan beş gelir miydi? Bilmiyorum. Belki o gazla gelebilirdi ya. Yani doksan çok rahat geldi çünkü yani. Ne bileyim. Bir dahakine artık inşallah. Şimdi gidiyorum şeye. Otele. Güzel, hemen üstümü değiştireceğim. Bir an önce çıkacağım.
Hadi bakalım. Herkese üçüncü günden selamlar. Bugün pazar günü. Final günü. Finalden önce bir eventimiz var. Beşinci event. Ee, finale kalamadım. Yani o kesinleşti çünkü ilk iki eventim çok kötü yani. Hani beklediğimden daha kötü yaptım. Ama son iki event çok iyi. Neyse, sorun değil. Ee, şimdiki event chest to bar pull up ve lunge. Böyle on iki toplam on iki dakikalık bir time cap var. Ona gireceğiz. Ama buradaki amacım benim şu anda sıralamamı biraz daha yükseltmek. Çünkü ee, şu anda sıralamalarım biraz aşağıda. Onu biraz yukarı çıkartmaya çalışıyorum. Çünkü finale kalamadık ama en azından sıralamamız yüksek olsun, değil mi? Yani canım şundan dolayı sıkkın. Normalde yapabildiğim antrenmanları burada yapamadığım için sıkkın. Ha zaten final hani e, finale kalamam diyordum çünkü o kadar yeterli olduğumu düşünmüyordum ama tabii ki de hedefim finale kalmaktı ama hani onu biliyordum kalamayacağımı. Ama bu kadar da hani yaptığım antrenmanı yapamamam gibi bir şey beklemiyordum yani açıkçası. Yarışma psikolojisi farklı bir şey. Neyse, her şey tecrübe. Tecrübe ediyoruz diyelim bunları. Tecrübeyle geliştireceğiz. Bir sonraki dediğim gibi yarışma Euroveja. Euroveja'ya daha hazırlıklı, daha sağlam çıkacağız inşallah. Advance, ilk Advance, Advance yarışmam. O yüzden ilkin günah olmaz diyorum. Umarım bir sonrakine daha iyi, daha şekilde, daha sağlam bir şekilde, hazır bir şekilde çıkacağız. Şimdi gidiyorum. Yarışma alanına gidiyorum. Saat on bir, on bir buçuk gibi yarışmamız var. Ben erken gidiyorum. Ne olur ne olmaz çünkü dün gittik işte yarışma alanında şeyi değiştirdiler. Hiç ısınmadan girdim antrenmana, yar-, yarışmaya. Saçma sapan bir şekilde. Bugün öyle olsun istemiyorum. O yüzden erken gidiyorum. Orada otururum, beklerim. En azından birkaç şey izlerim. Masterlar falan var. Masterları izlerim öncesinde. Sonra hazırlıklarımızı yapar. Gireriz. on iki dakika zaten sürecek yarışma. Kanal için buradayız. Hadi bakalım abi, selam verebiliriz. Makina!
Lan videoymuş ya. Hadi kızlar.
Evet. Üçüncü günden herkese merhaba. Son event de bitti. Şimdi otele gidiyorum. Finali izlemeyeceğim. Çünkü finalde oynamıyorum. Gerçi yok, izlemek istiyorum da. Çok akşama koymuşlar. Ee, e, yalnız da gelmedim. O yüzden hanımla biraz dolaşacağız. Bakalım. Genel anlamda çok eğlenceli, çok güzel geçti. Bir sürü insana tanıştık, bir sürü games atletini gördük. Elitleri izleme fırsatımız oldu. Yani sağlam bir tecrübe kazandık. Bu bizim için güzel oldu. Nerede hatalarımız var onları gördük, eksiklerimizi gördük. Şimdi dönünce hemen onları tamamlayacağız. Onlara yönelik antrenmanlar yapacağız. Onları toplayacağız. Evet, şimdilik bu kadar. Sonra Sırbistan geceleri başlasın. Oh, yarışma bu kadardı işte. Bitti. Bir sonraki yarışmamız Eurovision. Eurovision'da yine görüşeceğiz. Eurovision sürecini de paylaşacağım. Ara ara vlog olarak paylaşacağım. Evet arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Yorum yaparsanız daha mutlu olurum. Bir de şurada beğeni var. O beğeni de basarsan oo, keyfinden yenmez. Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. CrossFit'te kalın.